Arkadaşlar merhaba. Bugün Almanya'da en kolay para kazanma yöntemlerinden bahsedeceğim. Şimdi para deyince bu videoya tıkladın biliyorum. Biliyorum ben seni biliyorum. Para dedim tıkladın hemen videoya. Para önemli. Neyse Almanya. Evet, bir günde araba alabileceğiniz, iki günde ev alabileceğiniz bir yer. Desem de o kadar da değil arkadaşlar. <laughs> Abartmayın yani. Eğer öyle bir planınız varsa abartmayın canım, öyle bir şey yok. Ha, ben şimdi burada bir yeri kötülemek amaçlı Almanya iki günde araba alamazsın bir şey demiyorum. İşe bağlı alabilirsin tabii. <laughs> Yani iki günde arabayı işine bağlı her yerde alabilirsin. Bir dakika, konu niye buraya geldi şimdi? Konumuz Almanya'da para kazanabileceğin en basit para kazanma yolları. Şimdi ilk aklıma gelen şeyden bahsedeyim. Spontane bir şekilde çekiyorum bu videoyu bu arada. Yani öyle aklıma geldi, başladım şu anda. Sadece aklıma geldikçe bir şeyler söyleyeceğim. Şişe toplamak. <laughs> Mesela şişe toplamaktan kastım şöyle şişe toplamak atıyorum arkadaşlar. Sokakta yürüyorsunuz. İşte yerde bir tane pet şişe buldunuz. Su şişesi veya işte kola tenekesi. Anladınız mı? Ice tea içmiş, kola içmiş ve biri koymuş kenara. Burada şişelerde Pfand özelliği olduğu için Pfand dediğimiz şey de her markette oluyor arkadaşlar bu. Her markette olmak zorunda diye biliyorum. Bir makine var. Zaten biliyorsunuzdur hepiniz. Makineye şişeyi atıyorsun, sana 25 sent veriyor şişe başına. Plastik şişeler ve teneke şişeler 25 kuruş arkadaşlar. Yani sokakta yürüyorsun mesela. Şurada bir mesela yerde şurada bir tane su şişesi gördün arkadaşlar. Biri içmiş, buraya bırakmış, atmış, sallıyorum. Çok zor da bu. Hani şöyle zor. Şişe bulamazsınız anlamında değil. Şişeyi mutlaka bulursunuz. Ama çöpün yanında bulursunuz. Yani çöpün içinde değil arkadaşlar. Çünkü bu şekilde evsizler genelde değil yani çoğu zaman evsizler yapıyor. Hani çöpün kenarına evsizler derken yani insanlar bir şey Ice tea içmiş abi, Red Bull'u içmiş. Tamam mı? Şişenin çöpün kenarına bırakıyor. Çöpün içine atmıyor. Şura çöpse, şura çöpse kenara koyuyor ki biliyor ki çünkü onu biri alacak ve iade edecek. İade edecek derken o makineye bırakacak ve para alacak. O yüzden çöpün içine atmıyorlar genelde. Biri alsın yararlansın diye kenara bırakıyorlar. Ha istiyorsa kendi de sonuçta parasını ödedi o içeceğin. İçtikten sonra kendi de markete iade etse 25 kuruş alacak. Burada şişe toplayarak arkadaşlar konuya gelelim. Çok uzattım. Şişe toplayarak araba alabilir misiniz? Hangi araba? Yani evet alırsınız ama hangi araba? Bir, iki, abi çok toplamak lazım. Gerçekten çok yani fazla toplayacaksın. Yani var yok değil. Etraftan günde bir iki saat gezerek kesinlikle şöyle bir 5-6-5 euro falan alırsın. İyi normal bir şehirdeysen, kasabada vesaire değilsen.
Gezeceğin yerleri bileceksin, öyle diyeyim. <laughs> Şişe toplayarak araba alır mısın? Alırsın abi. Biraz yani zorlanırsın ama alırsın yani. Bir de çok da tercih ettiğim bir şey değil arkadaşlar. Aslında güzel bir şey. Evet, yerden para topluyorsun sonuçta aslında. Ve aslında hani hem para topluyorsun hem çevreye de katkın olmuş oluyor. Sonuçta bu aldığın şişeleri markete verince geri dönüşüm oluyor. Makineye bırakınca geri dönüşüm de yapmış oluyorsun. Aslında çevreci olarak da güzel bir şey. Para da kazanıyorsun. 10 numara iş abi. <laughs> Yani iş değil tabii ki de. Bu şekilde para kazanabilirsin aslında. Kesinlikle bir artıdır yani. Ki bir insanın burada ortalama olarak bir günde harcadığı parayı yani yemek olarak, yiyecek olarak yani 5 ila 10 euro arasında düşünürsek okey yani 5-10 euro yiyorsun bir günde zaten yiyecek olarak sabah öğle akşam. Ve sen yerde 2 saat gezip 5-10 euroluk şişe buluyorsan düşününce evet her gün şişe toplayabilirsin yani. Hem çevreci olursun hem yediğin parayı çıkartırsın. Güzel yani. Başka düşüneyim bakayım. Bu şekilde para kazanırsın. Burada freelance derken mini job gibi bir şey var. Freelance olmuyor tam. Mini job diye bir şey var arkadaşlar. Mini job'da ne oluyor biliyor musunuz? Haftada çok az saat çalışıyorsunuz. Tabii ona göre para alıyorsunuz da. Çok az saat çalışıyorsunuz ve atıyorum mini job dediğimiz şey 500 euro muydu? 520 euro öyle bir şey olması lazım. Ayda 520 euro kazanıyorsunuz. Tabii ona göre çalışıyorsunuz. Ayda 10 saat mi ne çalışıyorsunuz bütün ayda? Tam şeyleri emin değilim arkadaşlar. Sayıları biraz sallıyor olabilirim ama bu civarlarda. 10 saat 20 saat falan çalışıyorsunuz. 500-520 euro alıyorsunuz. O 500 euronun %0 vergi. Vergi ödemiyorsunuz mini job olduğu için. Hani bir şeyin altında kaldığınız için hiç para ödemiyorsunuz vergi olarak veya işte ıvır zıvır bilmem ne. Mini job burada genelde öğrenci işi olarak bilinir. Çok az saat çalışması için öğrenci olarak az saat çalışmak çok iyi oluyor. Vergi vermiyor, bir şeylerle uğraşmıyor vesaire vesaire. Güzel bir yan oluyor mini job. Onun dışında part time çalışabilirsin. Normal bizde de var zaten hani yarı zamanlı. Full time çalışabilirsin. Burada iş çok arkadaşlar, yani iş bulmama gibi bir şansın yok. Ve şöyle maaşlardan bahsedeyim biraz size. Saatlik genelde burada sanırım asgari maaş 15, 16, 14. Yani şehirden şehire değişiyor. Ortalama 15 diyebiliriz ama. Ha 15'te çalıştıran da aşırı fazla insan yok arkadaşlar. Genelde tabii ekstra mesai saatini alıyorsun. Ekstra işte bilmem ne parası alıyorsun. O parası bu parası. Ama düz hesap, bizim en alttan hesaplayalım. En bas şekilde hesaplarsak saatlik 15 euro alıyorsun arkadaşlar. Ve haftada 40 saat çalışırsan Zaten günde 8 saat yapar o da. 2 gün tatil yaparsın. Yaptığın takdirde yani. Sadece hafta içi günde 8'er saat çalışırsan 5 çarpı 8 40. Düz matematik. <laughs> 40 saat çalışsan 15 euro alsan ne yapar? 400 600 euro para yapar. 6 kere 4 24. 2400 euro maaş alırsın mesela. Basit bir şeyle, bakkal hesabıyla diyeyim yani. Öyle çok detaya girmeden bu şekilde fiyatlar var. Başka burada öğrenciye de iş çok arkadaşlar. Öğrenciye burada bir sahip çıkma durumu var. Ben hala sanırım Almanya'da öğrenci olma videosu çekmedim. Belki onu da çekerim birazdan. Şu an aklıma geldi. Öğrenciye iş çok. Öğrenciye özellikle iş veren yerler var. Özellikle öğrenci istediğini belirten insanlar var. Gördüğüm kadarıyla şu ana kadar. Başka yani para kazanmanın en kolay yolları, en kolay derken yani şöyle arkadaşlar, burada mesela mesaiye kalınca sanırım bu Türkiye'de de var tabii de. Hani her yerde vardır. Normal mesai saatin, normal saatlik 15 euro alıyorsan atıyorum, mesaiye kalınca bir saatte 30 euro alıyor sallıyorum. Burada öyle şeyler de var ve gerçekten var yani, bazı <laughs> duyuyorum Türkiye'de hani biz bir aileyiz abi hesabı sanırım burada olmuyor. Yapmıyorlar. İşveren yapmıyor. Zaten çalışan da yaptırtmaz abi. Biz o hani Türkiye'de evet biraz daha samimiyet vesaire şey var ama burada o samimiyet yok arkadaşlar. Yani onu vereceksin abi sen. Yani parasını ödeyeceksin. İşveren olarak, çalışan olarak da paranı almak zorundasın. Ha, paranı almazsan da sıkıntı var. Öyle bir şey var. Hakkını alacaksın abi. Ben istemiyorum para dersen de olmuyor. Öyle sıkıntılar var burada. Başka ne var abi? Para kazanmanın kolay yolları. Yani şişe toplamak, bir şey toplamak, bunlar basit işler. Abi burada para kazanmak istiyorsan bence tabii meslek ayrı. Yani mesleğin varsa güzel. Ama kesinlikle bence el işi yapacaksın abi. Hani el işi dediğim şey de ne biliyorsunuz mu? Ev el işi. Böyle boyadır, sıvadır, ne bileyim su tesisat işidir. Anladınız mı? Bizim ustalardan bahsediyorum ya, işte alçı pancıdır, alçı sıvacıdır, bilmem necidir, boyacıdır, odur budur şudur. Onlar güzel para yapıyor arkadaşlar. Çünkü hem pahalı şeyler yani hem de Almanya'da arkadaşlar bu işi yapmıyorlar ya. Abi nedir yani? Tamam ben de eve gidip kendim evin badanasını yapmadım şimdiye kadar ama yani ne bileyim bu adamlar atıyorum bir lavabosu tıkanıyor. Alttan açıp o şeyi borusunu gideri boşaltmayı bilmiyor mesela. Hani çok basit şeyler aslında. İki vida sıkmayı bilmiyor. Aslında Alman yapmıyor veya bilmiyorum. Hani Alman aslında evet mühendislik şehri şey ülkesi bilmem ne ama ya yapmak istemiyor ya da ev işlerinde biraz kıtlar arkadaşlar. <laughs> Niye bilmiyorum ama kıtlar lavuklar yani. O yüzden O işlerde para var. Alçı, malçı, şey mükemmel yani. Burada yemek sektöründe de para kazanırsın arkadaşlar. Almanların yemek şeyi kısıtlı. Kültürü. Yemek kültürü yok Almanlarda. Yani çok zayıflar. İşte o yüzden hani Türkler geldikten sonra çok güzel yemeklere şey olmuşlar. O yüzden hani dönerdir, lahmacundur onları çok seviyorlar. Çünkü adamların yemek kültürü sıfır abi. Bunların yemek kültürü patates. İşte ekmek, peynir, yani basit, çok basit şeyler, tamam mı? Bizim mutfak gibi zengin mutfaklara sahip değiller. Burada o yüzden yemek yapıyorsan da, yani yemek yapıyorsan derken restoran hizmet, yemek hizmet sektöründeysen de güzel para kazanırsın. Çünkü dediğim gibi yemek yapmaktan anlamıyorlar, bilmiyorlar. Öyle bir kültürleri, öyle bir zenginlikleri yok. O yüzden çok fazla dışarıdan yemek söylüyorlar. Çoğu zaman dışarıdan yiyorlar zaten. Para da olunca sıkıntı olmuyor. Yani <laughs> restoran işi de burada para kazandırır arkadaşlar. Bence. Tabii bu işte bunlar yatırım tavsiyesi değildir bu arada arkadaşlar. Yani bilmiyorum kazandırır kazandırmaz. Ama bence kazandırır yani. Bilmiyorum. Dediğim gibi yatırım tavsiyesi değildir. Sonra başımıza bela almayalım. Bu kadar Almanya'da bu şekilde para kazanırsınız. Almanya'da para kazanmak isterseniz Almanya'da para kazanacak çok iş var. Yani gerçekten delikanlı gibi oturup çalışırsanız burada sıkıntı yok. Zaten delikanlı gibi çalışıp her yerde para kazanabilirsiniz. Sadece burada biraz miktarı daha fazla tabii. Hani Almanya'dan iyi yer yok mu? Var. Ama Almanya'da bu güzel paralar kazanırsın. Neyse bu kadar. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet.